Merhaba, ben Profesör Doktor Kubilay Vicdan. Daha önce infertilite yani kısırlığın ne olduğunu ve kabaca kadınlarda ve erkeklerde hangi sıklıkta görüldüğünü konuşmuştuk. Bugünkü videomuzda bu kadına ve erkeğe ait sebeplerin neler olabileceği üzerinde durmak istiyorum. İnfertilite probleminin yaklaşık olarak yüzde kırk ellisinin kadınlarla ilgili olduğunu söylemiştim. Aslında kadınlarda görülen ve karşımıza çıkan en sık görülen infertilite sebebi yumurtlamanın olmaması, yani anovülasyon dediğimiz problem. İkinci olarak yumurtanın anne rahmiyle yumurtalıklar arasında taşınmasını sağlayan fallop tüpleri olarak adlandırdığımız tüplerin ya da kanalların kapalı olması herhangi bir nedenle veya cerrahi olarak çıkarılmış olması. Rahim içinde embriyonun yerleşeceği alanda, yani implantasyon bölgesi dediğimiz bölgede polip, miyom gibi yer kaplayan lezyonların veya olmaması gereken bazı sorunların, yapışıklıkların bulunması. Yine rahim ağzında serviks dediğimiz bölgede servikal mukustaki bazı değişiklikler, bunların hepsi kadına ait nedenler olarak infertiliteye yol açabilirler. Erkeğe ait nedenlere baktığımızda ya erkeğin menisinde hiç sperm hücresinin bulunmaması, yani azospermi dediğimiz durum, ya da erkeğin sperm sayısının, şeklinin veya hareketliliğinin çeşitli nedenlerle azalmış olması, oligoastenoteratozoospermi olarak adlandırdığımız durum yine en çok karşımıza çıkan infertilite sebepleri. Başta da söylemiştim, kadına ait ya da erkeğe ait bu faktörlerin olmaması durumunda da infertilite karşımıza çıkabilir ki buna da açıklanamayan infertilite demiştik. Açıklanamayan infertilite durumunda hem kadına ait hem de erkeğe ait biraz önce anlatmış olduğumuz sebeplerden hiçbirisi yoktur ve klasik inceleme yöntemlerimizde bu problemlerin hiçbirini saptayamayız.